Baba, babam geldi.
Koşmadan.
Kızım, merhaba. Ne oldu? Allah, ne oldu?
Bak yemekleri ben yaptım.
Harika. Ama burada sana bir sürpriz var. Tadam!
Aa, uçurtma.
Evet kızım.
Aa, babacığım uçurtma almışsın.
Tanem. Evet, hoş bulduk canım. Beğendin mi kızım?
Bu benim mi?
Tabii ki senin bir tanem. Al bakalım.
Uçurtma, uçurtma, yaşasın, yaşasın
Uçurtma, uçurtma, uçurtma.
Yavaş, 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 yavaş.
uçurtma.
Dur bakalım. Bu ne?
Uçurtma canım. Uçuracağız beraber. Hadi sen de gel canım. Hadi.
Kızlar, ee, siz gidip sofranın eksikliklerini tamamlayın. Ben bir babanızla konuşacağım.
Uçurtma. Hadi geliyorum şimdi.
Ama anne.
Ben çok acıktım, sen? Önce öpücük. Oh, bir de yanak. Oh, kimmiş bu fare ya?
Ay Murat sen delirdin herhalde. Ece'ye uçurtma almak neyin nesi? Atak mı geçirsin istiyorsun çocuk?
Doktor iyi olduğunu söyledi. Dedin.
Doktor iyi olduğunu söyledi ama tamamen sağlıklı demedi herhalde.
Bu doktorun sözü mü? Yoksa senin mi?
Çocuğun sorumlusu benim. Doktor değil. Ben ne yaptığımı biliyorum.
Tabii ki sen ne yaptığını biliyorsun. Bilirsin Yasemin. Sen her şeyin en iyisini yaparsın. Her şeyin en iyisini bilirsin. Senden habersiz yaprak kıpırdayamaz. Kıpırdamaz çünkü eğer kıpırdarsa Yasemin sen ona haddini bildirirsin. Çünkü kontrolcüsün.
Kontrolcü müyüm? Murat ben bizi korumaya çalışıyorum sadece.
Sen bizi korumuyorsun. Hepimizi boğuyorsun. Ya ne olur biraz serbest bırak, rahat bırak her şeyi. Bir şey de senin kontrolünde olmasın Yasemin. Ya altı üstü bir uçurtma. Büyüttün de büyüttün, büyüttün de büyüttün.
Altı üstü bir uçurtma mı?
Evet.
Murat ben senin gibi değilim. Ben senin gibi sorumsuz değilim. Ece senin yüzünden böyle oldu. Senin düşüncesizliğin yüzünden. Sen kızımızın geleceğini elinden aldığın için.
Suçlamaktan bıkmadın mı daha? Hı? Bu muhabbet hiç bitmeyecek mi?
Bitmeyecek. Hiç bitmeyecek değil mi?
Ben Ece'ye ne zaman baksam o günü hatırlıyorum. Ve kızımızın hastalığına sebep olduğun için unutacağımı hiç zannetmiyorum Murat.
Ne yapsam boş değil mi? Ne yapsam boş. Yahu ben hatamı tamir edemeyecek miyim? Ha? O zaman Allah benim belamı versin Yasemin. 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 Sen de rahatla. Rahatla.
Kızlar, Barlas amcanız arayınca babanızın acele işe gitmesi gerekti. Ne yapalım? Biz bize yiyeceğiz yemeği. Ece senin yüzünden böyle oldu. Senin düşüncesizliğin yüzünden. Sen kızımızın geleceğini elinden aldığın için. Ben Ece'ye ne zaman baksam o günü hatırlıyorum. Murat, seninle konuşamadığım için, her konuşma çabamız birbirimizi suçladığımız bir kavgaya dönüştüğü için bu mektubu yazıyorum. En azından bu yolla senin beni yargıladığın, benim sana kızıp hiç istemediğim şeyleri söylediğim kavgalar gibi olmadan kendimi ifade edebilirim. Kırgınlıkların tamiri mümkün mü bilmiyorum ama ben deneyeceğim.
Hep senin yüzünden, her şey senin yüzünden. Şu hayatım gittiyse ellerimden, aslında her şey senin yüzünden. Yine de çalmadan duramam kapını, o kapını.
Bir hırsız gibi her an tetikteyim. Açıp da kilidi girersem içeri, neyim var neyim yok, alır giderim.
Yeni tanışan sevgililer değiliz neticede. Senelerdir evliyiz. Bunca senelik emeğimiz, çocuklarımız var.
Aslında her şey senin yüzünden.
Evet, evlilik eğlenceli bir lunapark değil. Olsa olsa savaşta bir sığınak. Benim başka sığınacak kimsem yok. Güvenecek de. Biliyorum zaman zaman savaştığım sen oldun. Bu bizi yıpratmış, heyecanımızı azaltmış olabilir. Zor zamanlardan geçiyoruz. Bunlar normal. Hepsini atlatacağımızı biliyorum. Bir arada olmalı. Kararlarımızı birlikte almalıyız. Benim başka bir isteğim yok.
Hep suçladın, kurtulamadım elinden. Mahkum ettin sözlerinle beni sen. Hep senin yüzünden. Aslında her şey senin yüzünden. Yine de çalmadan duramam kapını, o kapını. Bir hırsız gibi her an tetikteyim.
Tek ihtiyacımız evliliğimize sıkı sıkı sarılmak.
Açıp da kilidi girersem içeri, neyin var neyim yok, alır giderim.
Bize inanıyorum.
Hep senin yüzünden. Biliyorum aslında her şey benim.